Millet merhaba. 3. bölüm. Alt takım kontrolüne gidiyoruz. Biraz yavaş ilerliyor araba çünkü şehir dışından bolca müşteri arabası geliyor. Onlarla uğraşıyoruz daha çok. Yani onların işleri daha önemli kendi işlerimizden. O yüzden onlarla uğraştık. Bu biraz bekledi evde. Ön park sensörü şu arabaya fazla yanaştın diyor. Onu bir kapatayım. Bu arada ön park sensörü var. Bu Cosmo Steel paketlerde gelen. O güzel bir özellik. Şimdi alt takım. Neden alt takımla başlıyoruz? Abi sizi yolda tutan, yani frene bastığınızda durmanızı sağlayan, viraja girdiğinizde dönmenizi sağlayan şey alt takım. Alt takım eğer sağlamsa güvenli bir şekilde yolculuk yapabilirsiniz. Ta en soldan en sağa tabi. Tebrikler. Güvenli bir şekilde yolculuk yapmanızı sağlayan şey arabanın alt takımı. Ondan sonra ne geliyor? Tabi bu arabayı A'dan B'ye götürecek olan motor geliyor. Ona daha sonra başlayacağız. Bugün alt takıma gidelim. Nerede kontrol ettirilir abi alt takım? Bilgisayarlı rot balans makinesi olan ve ustalığına güvendiğiniz herhangi bir yerde kontrol ettirilebilir. Bilgisayarlı rot balans makinesi, bilgisayarlı rot makinesi daha doğrusu, rot balans diyorum, dükkanın isimlerinden ağzımıza yapıştı. Bilgisayarlı rot makinesi neden önemli? Abi şasiyi de ölçüyor. Eğer şaside bir yamukluk varsa onu da görmenizi sağlıyor eğer iyi bir ustaysa. Bu arabada kaza yok, şasisine ne olmuş olabilir diye soranlar olur. Şu olmuş olabilir abi, büyük çukurlardan geçerken ya da üretim hatası bir yamukluk oluşabiliyor. Onu görüp düzeltme şansı veriyor bize bilgisayarlı rot makinesi. Mesela Omega'da kaza yoktu. Onda da sağ ön tarafta şasede ufak bir yamukluk vardı. Buradaki makinede gördük. Götürdük, şaseci de düzelttik. 0'a 0 bir hatasız yürüyen olmuş oldu. Bu önemli bir faktör. Arabanın sağlam yere basması için. Onları görmüş oluyoruz. Zaten direksiyonda ufak bir yamukluk var. Önceki videoda söylemiştim. O düzelmiş olacak rot ayarı ile birlikte. Ferhat Usta'nın da bir görüşünü alırız. Alt takımda değişmesi gereken bir şey var mı? Ferhat Usta değişmesi gereken bir şey var derse de 2cr Ankara'dan sipariş ederiz, gelir. Bakalım. Şimdi gidelim. Kontrol ettirelim. Şimdi geldik. Kazım abinin yanındayız. Abi şimdi arabayı yeni aldığımızı varsayıyoruz. Zaten yeni aldık da. Önce nelerine bakılır? Onları bir anlatarak bakalım birlikte.
Şimdi kameraya mı anlatalım bunu?
Aynen.
Önceliğimiz ön düzende tablo fişeklerine, Z rotlarına ve rot başlarına bakılır hacı. Sağ sol sallayaraktan itme rot kollarına bakarız.
Yani rotlarda boşluk var mı? Ona bakılıyor önce. Bir yandan amortisör kontrolleri yapılıyor.
Var mı abi gördüğüm şey?
Görünürde herhangi bir şey yok.
Bu tarafa bakalım. Şu lastikleri değiştireceğim, jant bulamıyorum ya. 18.
18'de mi çevireceğim?
5x105 jant bulunmuyor kolay kolay. Onları bekliyorum. Biliyorum ben pek normal bilmem yani.
Onda bunun yazın vardı ya.
He?
Yazın vardı ya bu.
Ah. Yazımı var. Kaçırdık.
Aleykümselam kardeşim. Sağ olasın, sen ne yapıyorsun? Gelirler şimdi.
Alttan ufak lifle kalkıyor burası.
Gelir gelir. Lastiğe gitmiş bu ya.
Aynen, lastikleri iyi değil.
Lastiğe bayağı.
Şu akslarda falan bir şey yok değil mi? Baksana abi.
Onlara bakacağım. Önlere bakayım.
Bir şey yok gibi de.
Var mı kalkışlarda herhangi bir sıkıntı?
He?
Kalkışta sıkıntı var mı?
Silkeleme falan yok.
Şu götürüyor iş var ya şu.
Ne o? He, watt balansı.
Viraja rahat girmen bundan dolayı.
Watt balansı o çok.
Ya bazısında yok biliyor musun şeyler?
Viraj denge çubuğu. K'ların 2015'ten sonra yok mesela.
Aynen.
J'lerin hepsinde yok mu?
Yok.
Onlarda da mı yok?
Bazılarında yok.
He. Gerek var mı diyor yani buna? Ne gerek var demedim mi? Ona gerek var.
Yok, gerek var. Viraj için gerek var.
<laughs> İyi.
Çok iyi düşünmüş onu. Doğru, çok hoşuma gitti.
Aynen, dengeli oluyor arkası virajda. Feros'ta da baktı şimdi altına. Herhangi bir sıkıntı göremedi. Biraz kirli, onun dışında herhangi bir sorun yok. Şimdi amortisörler falan da sağlam. Onlar da önemli tabi. Ama egzozu çok ilginç bu arabaların. Böyle yanlamasına falan yaptılar. Değişik bir sistem. Bakalım egzoz megzoz işlerine girersek güzel olacak. Bu arada şunun içinde tamponu söküp tamire vermemiz gerekiyor. Şöyle ufak bir sıkıntımız var tamponda. Şu egzozcunu değiştireceğim, çok klasik. Şimdi Kazım abi, bu makineyi bağlıyoruz. Lazerli rot makinesi değil mi?
Hı hı, lazer rot makinesi.
Ne iş yapıyor? Rot ayarlarına bakıyor. Ekstra şaseye bakıyor değil mi?
Rota, şase.
Şase kaza olmasa da yamulabiliyor benim bildiğim çukurdan falan.
Tabii çukurlara düşmekten dolayı
Ufak tefek milimetrik bile olsa bu ölçüp gösterebiliyor bize.
o ölçü hepsini ortaya çıkarıyor.
Şu ana alıcıları.
Bu karşıdaki sensörle haberleşiyor. Şimdi aks boşluklarına bakıldı, alt takıma bakıldı, Z rotları, rot başları vesaire hepsi sağlam. Lastikler zaten demiştim kötü. Jant ve lastik alınacak. Onun jantları bekliyorum lastik almak için. Alt tarafa da baktı Ferhat Usta, orada da bir şey yok. Amortisörler sağlam, her şey sağlam. Ayar yapılacak işte şimdi. O direksiyon yamukluğu, rot ayarı bozukluğu değil mi?
Öter bozuk.
Ha, o yapılacak.
Önce lastik basınçlarını bir ölçelim.
He. Yanlış basınçla rot ayarı düzenli olmayabilir tabii.
Etkiliyor.
36 yapsana abi hepsini.
36 mı yapalım?
Ha, 36 yapıyor. Hazır vurmuşken. Benim kullanım stilime 36 daha uygun biliyorsun. <laughs> Bu makine burayla haberleşiyor. Burada zaten talimatları ezberledikleri için hiç bakmıyorlar da hani yeni başlayan biri için burada yazıyor zaten her şeyi. Mesela neyi sıfırlanıyor?
Toy ayarı, rot ayarı dediğimiz şunlar. Artı 0,5 0,5 olur.
Ha.
Şunlar da kamera açısı. Kamera açısı, şasi açılar yani bunlarda. Kamera açılarında herhangi bir sıkıntı yok.
Ha, çok çok minik milimetrik fark var.
Yani normal, hayır, normal değerlerin içerisinde. Yani bu artı, yani eksi 0,20.
Ha, anladım.
Bu artı da olmuş olsaydı lastiğimiz içeride daha fazla girmeye başlardı.
Ha.
Yani bundan şu değerler normal değerler. Bu da arka ölçüler. Bu fabrikanın ayarı. Bu şekilde olması gerekiyor bunlar mesela bak. Eksi 1.17, 1.30. Yani eksi 1'in içerisinde olması gerekiyor bunlar.
Anladım. Eksi 3-4 oldu mu sıkıntı var.
Eksi 1'in tabi 3-4 olduğu zaman şaselik işi vardır. Yani tabi artıya geçtiği zaman da tekerlerin üstü içeri demektir o zaman.
Şurada da artıya geçti mi sıkıntı var öyle mi? He, anladım. İyi. Şunlar zaten şu an ayarlananlar.
Bunlar standart bu rot kollarından ayarladığımız rot ayarları. Yani bunlar da artı 0,5'e girecek iki taraftan.
Ha, iki tarafta 5.
Tabi.
Ha, bundan dolayı araba sola doğru bakıyor.
Tabi aynı.
Ha, iyi güzel.
Rot ayarımız tamamlandı.
Ha, şunlar.
Hı.
İyi eşleşmişler, tamam.
Rot ayarlarımız normal değer içerisine geldi.
Ha, sıfırın, ha, şu an %100 aynılar.
Hı hı, tamam. Peki. Aleykümselam.
Süper.
Sağ olasın. Eyvallah, sen abi. Lastiğimiz yok galiba. Benim
Bülent abi sen gelince bıraktı işi kaçtı bak. Ne diyorsun?
He? Ben gelince ne oldu?
İşi bıraktı kaçtı sen yapıyorsun diye.
Ha öyle ya. Hemen gelince kaçar.
<laughs> Hemen gitti sigara içiyor.
Hep öyle. Beni bekliyor. Hemen bir tane.
Bayram nerede?
Hayır da şu arabanın bir tanesi kırık mı? Kaynak atıyor mu? Nereye gitti?
Ha.
Böyle.
Nasıl yeni arabamı beğendin mi?
Hayırlı olsun güzel.
Bir şeye benziyor mu? Bence benzemiyor. Öbüründen sonra. <laughs>
Öbürü. <laughs> Evet, öbürü konforu burada yok ya.
Ya bu da iyi güzel de şimdi öbürünün tadını alınca.
Öbürü tadına buna bir yerde.
Alışamadım. Biraz dur bakalım, alışacağım. Sevmeye başladım yavaştan.
Ama onun gibi olmaz, o başkaydı ya.
O değişik bir şeydi ya.
Ha. Nerede
Bunu da yaparız ya, dur bakalım. Yavaş yavaş. Şimdi bir yerini söküp takmayınca alışamıyorum ben arabaya. <laughs> Bunda da yapacak bir şey yok. Kazım Usta bir yeri bozuk dese hemen şey yapacaktım hemen. Hemen sökerim abi. <laughs> Sağlam dedin abim şimdi ben.
Orada bir şey yok yapma diyor. O araba güzel.
Arabanın yağ yeni değişmiş, haftaya canım sıkıldı, yağ değiştireceğim bir de.
Ya.
<laughs>
Öyle başka bir yeri yok ya.
Ne yapayım?
Hadi.
Ama kardeş sen çık şuradan ya.
<laughs> Abi şimdi sorun
Allah Allah.
O zaman keseceğim burada.
rot ayarındaymış. Onu düzelt.
Kardeşim sorun rot yanındaymış. Sıkıntımız giderildi.
Aynen, direksiyon düz.
Direksiyonumuz düzeldi.
Tamam.
Arabamızı sana teslim ediyoruz. Hadi bin git artık.
Teşekkür ederim. Ne kovuyor mu, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yok kardeş olur mu ya?
Allah Allah, sigaranı böldük diye niye böyle yapıyorsun?
<laughs> Ya olur mu ya? Var mı yapacağım başka bir şey kardeşim?
Yok eyvallah abi. Şimdi şey söyleyelim.
Tamamdır.
Standart bu iş için ücret nedir?
Ücret senden 50 kağıt alalım tamam kardeş.
Benden değil ya, normal. Şu gelse kaç alacaksın?
Müşteriden Mustafa'dan Allah verdiği can alamıyor, sen benden para alıyorsun ya.
Şu gelse alamazsın ki bundan. <laughs>
Allah Allah.
Adam çok güzel tespit etti. Allah verdiği can alamıyor diye.
Allah verdiği can alamıyor, sen benden para alıyorsun ya.
Çok güzel tanımış.
Yani ya Mustafa kardeşimdir ya.
Kazım abi. Ne yapıyorsun?
Efendim kardeşim. İyiyim kardeşim.
İşler nasıl?
İşlerim çok kötü kardeşim ya.
Çok mu kötü?
Çok kötü kardeşim.
Ya biraz şu Allah'ın daha ne vereyim?
Biraz para versene kardeşim. Biraz para versene kardeş ya.
Ne vereyim ben sana da?
Kardeş bana bir 150 borcum var, onu versene kardeş.
Senin bana 300 borcun vardı, o ne oldu?
Ana kardeş şahit göster, var mı Mustafa?
Mustafa biliyor bak, 300 lira borcu var mı?
Şahit misin Mustafa?
O değil, arabanın jantlar boyanacak.
Bana borcum mu? Boyatalım.
<laughs>
Şimdi kim bana 50 lira sıkarsa onun tarafından alırım.
Vay kardeş akşam öğle yemeğe gel.
150'yi alalım, 50'si senin.
Aa 300 lira borcu varmış.
Satma oğlum, para için satma adam, tamam mı? Para için satma.
Kazım abi. Adam Coca-Cola ile hasım oldu. Her ay eve 4 koli şey geliyor, kola geliyor. Şey bir koli kola geliyor.
4 koli la bir koli.
Sen bir polis de bize getsene.
3 koli 3 litresini içtiler dün akşam.
Bir koli geliyor zaten.
3 litre kola içtiler.
Yuh. Yuh be oğlum ne?
Bedava olunca içildi.
Kardeş ben olsam içerim de siz nasıl içiyorsunuz ya?
Bedava bulduk diye içtik abi, ne yapalım ya.
Kardeş bir gol de bana etsene kardeş.
Gelsin vallahi öyle.
Hasım oldu ya Coca-Cola ile. Bakkalın biriyle kavga etti.
<laughs> Vermedi.
Coca-Cola özür diye kola gönderiyor.
Akıl adam olacaklar, akıllı olacaklar.
Kesin bunun içinde bir iş vardı da.
O zaman bu haftalıkta görüşmek üzere. Arabanın en azından bu sorunu çözmüş olduk. Başka da sorun yok ki, yapalım çekelim de.
<laughs> Yani Mustafa için.
Ne çekeceğiz ben de bilmiyorum.